Merhaba arkadaşlar, ben Vedat. Bugün ben YouTube'a geldim. Şimdi normal oynayacağız. Normalde. Bu ilk videom, çok mutluyum. Granny'i bilmeyenler, yaşlı bir nine bizi bu eve sıkıştırdı. Biz de bu evden kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, çok mutluyum. Beni desteklemenizi bekliyorum. Granny geldi. Gitti. Ben de kaçacağız. Yok sanırım. Yeşil ışık.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar, biraz sessiz oluyorum. Koş. Allah. Buk. Koş. Allah. Ama şeyin sesini çıkarttım. Nasıl biniyordu? Git. Arkadaşlar, çok mutluyum. İlk videom.
Do you want to play hide and seek?
Şimdi Granny şimdi bizi öldürecektir. Ama ilk bunu koyayım da. Nereye koyuyordu? Şurada. Şimdi şurada anahtar vardır. Yokmuş. Kaçabilir miyim? Kesinlikle hayır. Hadi hızlı. Hemen git. Diyor. Arkadaşlar. Normalde kaçmaya çalışacağız. Ben daha bu oyunu bugün öğrendim. Yani oyunu o kadar bilmiyorum. Söyleyeyim. Bodrum'da yok. Yoksa şuradan. Hadi. Nice. Nice. Hop. Koş koş. Şimdi şurada gireceğim. Şu.
Where are you?
Burada yoktur yani. Evet, yok. Şurada. Arkadaşlar güzel. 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 İşe yarıyor. Arkadaşlar ben kendimi tanıttım. Beni desteklemeyi unutmayın. Emeğime gelene kadar size video atmaya çalışacağız. Şurada benzin kalmış. Şunu yapmalıyız. Hop, yok. Benzinimizi de alalım. Nereden dolduruluyordu? Şuraya mı koyuyorduk? Yok. Arkadaşlar arabayla kaçmamız için araba anahtarı gerekli. Bir tane anahtar var. Onunla sürüyoruz. Bir tane de garajın anahtarı var.
Bir onun dışında bir tane bir şey daha var. Onu bulursak diye kaçıyoruz arabadan. İnşallah kaçabiliriz. 100 like atmayı unutmayın. Hadi gelsene. 5 saat bekledim. 5 milyon 900 milyar saat bekledim. Hop hop hop. Hoppala. Hamsimiz gelsin. Bayıltalım. Şimdi bütün her şeyi ağırlayacağız. Niye bayılmadı ya? Bayılmadı. Aha, bayılmamış. Hoppala. Geçtik buraya. İnşallah kaçabiliriz. Kaçamazsak da olsun diyoruz. Başka bir şey demiyorum ben. Odaklanıp eşya bulayıp can yok ya. Nane yedik. Şurada gelmiştik. Sıkıştık. Kesin burada öleceğiz. Hortlak şey. Allah! Öldük.
Olsun. Zaten bir günde çok geliştik. Bence ikinci dayda bitiririz oyunu. Ondan sonra hard'a gireceğiz. Ondan sonra kolay. Niye ben diye kolayda kolay çok kolay da bitirmedim diyek. Allah bu.
I see you.
Hop valla. Tedavü almayacağız. Yok yok git. Sansa bak ya. Geliyor arkada. Yine öldüm sanırım. Ama olsun. Bu oyunu yeni oynadım. Hem belli oluyor. Kesinlikle geldi. Evet. Ama ben küçük bir fake atmaz mıyım? Ya da buradaymış noktayı gösterdiği yerde. Enani yemiş. Allah. Allah. Kesinlikle öldük. %1 milyon.
I see you.
Hamsimiz gelsin. Gel. Gel hamsi. Gel. Al. Arkadaşlar. Bir daha beni takip edip abone olursanız yeni videolar çekeceğim. Roblox'ta oyun bulacağım güzel. Onu göstereceğim ismini. Hep yeni oyunlar bulacağım Roblox'ta. Yani siz karar verin. Hangi video çekeceğimi yorumlara yazın.
Bak, döşeme sesi. O gelecek buraya. Ben ona küçük bir fake atacağım. Granny. Allah! Görmemişim Granny'yi ya. Arkadaşlar, ben bir oynayayım. Siz orayı durdurun. Arkadaşlar, niye orada durdurdum görmüşsünüzdür. Reklam çıktı. İnterneti kapatsam da ama Mobizen video çekmez. Bakın burada yok. Burada yeni bir anahtar. Birisi buraya geldi. Arkadaşlar, buga sokup yeneyim mi? Bug'ı da öğreteyim. Tamam, bug'ı da öğreteceğim. Bug yapacağım. Gel. Gel. Gel bir bir. Ama öyle bug oluyor. Bir tık acı tutturmalısınız. Arkadaşlar, ben çok zorlandım. Şimdi videoyu kapatayım. Hadi bye.